Elazığ usulü patlıcan söğürtmemiz hazır. Yemeklerin yanına harika bir sıcak meze olarak servis edebiliriz. Tereyağı, sarımsak, biber ve patlıcanın eşsiz dansı. Afiyet şifa olsun. Elazığ usulü patlıcan ve biber söğürtme yapıyorum. Bir restoranda yemiştim. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Şimdi evde deniyorum. Patlıcan ve biberleri közleyelim böyle bir elektrikli makinede. Sarımsak, tuz, pul biber, tereyağı ve normal yeşil. Elazığ usulü patlıcan söğürtme için ilk aşama tereyağında doğranmış yeşil biberler kavruluyor. Daha sonra üzerine közlediğimiz patlıcan ve kırmızı biberleri ekleyip sarımsak, tuz ve pul biberle servis edeceğiz. Tereyağında yeşil biberler iyice kavrulduktan sonra közleyip doğradığımız patlıcanları, ezdiğimiz sarımsakları ve közleyip doğranan kırmızı biberleri ekliyoruz. En sonunda tuz. Malzemeleri iyice birbiriyle özdeşleşene kadar kavuruyoruz. Bir beş dakika kadar kavurmamız yeterli olacak. Daha sonra servise hazır olacak.